Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na hoş geldiniz. Bugün ikinci videom bu acil Doge Coin videosu. Arkadaşlar iki saat önce yaklaşık video çekerken Dogecoin demiştim. Şu anda yüzde otuzlarda yön yukarıda. Evet, şu an yüzde elli iki buldu. Dogecoin'de büyük rally başladı. Dogecoin koşuyor arkadaşlar. Kimse tutamaz beni daha diyor. Grafiklere, mumlara bakınız. Dogecoin, Dogecoin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kalın kalın mumlar. Bunları biraz inceltebiliriz. Ee, gördüğünüz gibi flamasını da yaptı, bayrağını da. Şu yükseliş devam edecek Dogecoin'de. Ben acil kısa bir video yapmak istiyorum. Şimdi Doge ile ilgili siz on beş dakikalık, saatlik, iki saatlik, dört saatlik grafiklerini şöyle bir yoklayalım hemen Dogecoin'in. Ee, Dogecoin'de arkadaşlar koşu devam ediyor. Şu an yüzde elli üç. Evet. Kim bilir belki yüzde iki yüz bugün rallisi olacak. Bilemem. Yani büyük koşu başladı. Boğa göründü. Evet arkadaşlar. Uzaktan boğa göründü. Ayılar inine girdi. Piyasa açıldı. Bunu Dogecoin başlattı. Şu an Dogecoin hacim de yüksek. Aldı başını gidiyor arkadaşlar. Tutana aşk olsun. Gördüğünüz gibi on beş dakikalık grafiğinde e, Dogecoin'in şu bayraktan, flamadan sonra şu yükselişi devam ettirecek arkadaşlar. Bu en az ne demek? Nereye gelir? Şöyle kapatasak çizecek olursak şu yükseliş, yani şu kırılıma koyarsak, şu kırılıma koyarsak arkadaşlar şu an Dogecoin e, sıfır on altı sıfır on yedi seviyelerine ulaşacak demektir Dogecoin. Bu ne kadar bir yükseliş daha demektir? Yaklaşık yüzde yirmi beşlik daha yükseliş geliyor. Yani yüzde sekseni bulacak Dogecoin bugün şu gidişatla. Evet, Dogecoin'in pozisyonu bu arkadaşlar. on beş dakikalık grafiğinde, saatlik grafiğine dönecek olursak Dogecoin'in gördüğünüz gibi saatlik grafiğinde de aşağıda yeşil hacimli mumlar aldı başını gidiyor. Ee, kalın mumlar da aldı başını gidiyor Doge'de. Ee, şöyle bir bakarsak arkadaşlar, hop Doge, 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 Doge uçuyor arkadaşlar Doge. Tutana aşk olsun. Ben diyor Dogecoin Güzel bir yükseliş yapacağım bugün diyor. Çünkü dün size sinyalini verdim diyor. Bugün böyle yapacağımı dünden söylemiştim diyor. Dinleyenler beni kazandı diyor. Dogecoin böyle söylüyor arkadaşlar, ben demiyorum. <laughs> Evet. Şimdi Dogecoin'ı iki saatlik grafiği gördüğünüz gibi füze gibi ateşledi arkadaşlar. Uzaya yolculuk, uzaya Doge'de. Doge, Doge, Doge. Yeşil mumları görüyorsunuz altta, hacim bunlar. Hacimlerde yükseliş, ee, normal mumlarda yukarı doğru fırlamalar devam ediyor. dört saatlik grafiğinde ise gördüğünüz gibi geceden beri yükselişi devam ediyor. Dünden beri yükselişi dört saatlik grafiğinde de hacimler de böyle. Tekrar anlık grafiğine dönecek olursak Doge'de pozisyon devam ediyor arkadaşlar. Tabii ki şu, şu kırmızılar olacak bir iki tekrar alıyor başını. Yani nefes alması lazım. Nefes arkadaşlar, bakınız. Nefes aldı, devam etti. Nefes aldı, devam etti. Ufak bir nefes, devam. Şimdi nefes, devam. yüzde yüz belki bugün Doge'de yükseliş olabilir. Size bunun için sadece Doge ile ilgili bir video yapmak istedim. Ee, programımı burada da sonlandırıyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Bol kazançlar arkadaşlar.